Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri Kur'an'ın rahmet deryasında buluşturan, Kur'an'a muhatap kılan Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Kur'an'ı bize öğreten, Kur'an'la bizi tanıştıran Peygamberimiz, rehberimiz, önderimiz, Kur'an'ı hayata taşıyan, canlı Kur'an olan, konuşan Kur'an olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun. Değerli izleyenlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah nasip ederse bugün inşallah Ramazan'ın ilk günü okumuş olduğumuz ilk cüzümüzün manasını muhtasar olarak sizlerle buluşturmaya çalışacağız inşallah. Malumunuz olduğu üzere tabi Kur'an-ı Azimuşşan Ramazan ayında inzal olmuştu ve 23 yıllık süreçte devam etmişti, bahsetmiştik. Ve son gelen el yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dine ayeti celilesiyle Peygamber Efendimizin veda hutbesinde ikmal olmuş, tamamlanmış ve Kur'an-ı Azimuşşan ayet ayet, bazen sure sure inzal oluyordu. Tabi bu inzal sürecine tedricilik deniliyor. Gelen ayetler hangi surenin hangi ayet olduğu Hz. Cebrail Aleyhisselam'ın işaretiyle Peygamber Efendimiz'e emrediliyor. Peygamber Efendimiz ezberliyor, vahiy katipleri beraberce ezberliyorlar. Sonra Peygamber Efendimiz'in işaretiyle hangi surenin hangi ayet olduğu yazıya geçiriliyordu. Bu 23 yıl devam ediverdi ve son gelen ayetle beraber Kur'an artık tamamlandı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an'ın tamam olduğunun işaretini alınca yaklaşık 124 bin sahabiye veda hutbesinde İslam'ı özetledi ve işin sonunda da Teraktu fikum emreyn len tadillu ma temessektum bihima kitaballah ve sünnete Resulillah. Ey ashabım, Size iki şey bırakıyorum. Buna sarıldığınız sürece hayatınızda hiçbir zaman sapıtmazsınız, yanılmazsınız. Dolayısıyla bu emanetlere sahip çıkın manasında Peygamber Efendimiz ümmetine bir sorumluluk verdi. Kur'an'ı kıyamete kadar insanlığın evrensel mesajı olarak hem lafzı tilavetiyle taabut olunan ilahi kanunlar manzumesi, ibadet dilimiz, dolayısıyla Ramazan'da Kur'an'ın lafzını okuyacağız. Ama bir de yol haritamız, hayat rehberimiz, mutluluk sırlarımız, dilden dile, gönülden gönüle onun manasını taşıyacağız. Tabi Kur'an-ı Azimuşşan Peygamber Efendimizin hayattayken her an vahiy geldiği için mushaf haline cem edilmemişti, getirilmemişti. Hazreti Ebu Bekir döneminde, hilafeti döneminde vahiy katiplerinden Zeyd bin Sabit başkanlığında oluşturulan bir Kur'an-ı Cem heyeti tarafından 7 kişilik Kur'an, yazılan Kur'an sayfeleri bir araya getirildi, mushaf haline dönüştürüldü ve Peygamber Efendimizin eşleri Hazreti Hafsa'nın 7 eminine tevdi ediliverdi. Daha sonra Hazreti Osman döneminde de futuhatlar genişlediği için, İslam beldeleri geliştiği için, farklı milletlerden İslam'a girenler olduğu için her bölgenin başkentine ulaştırılmak üzere Kur'an istinsah edildi. Yani çoğaltıldı. 7 adet çoğaltıldı ve her bölgenin başkentlerine Kur'an-ı Azimuşşan bizzat kendisinden okunup öğrenilmesi, doğru telaffuz edilmesi için gönderiliverdi. İşte değerli kardeşlerim, muhterem müminler, Kur'an-ı Azimuşşan o günden bugüne Müslümanların hayatında, Ramazan'da daha çok yer almaya başladı. Hem bir sünnet-i seniyye olarak Kur'an'ı okurken elbette ibadet dilimiz Kur'an okuyuşu bir ibadet. Peygamber Efendimizin ifadesiyle ümmetimin en faziletli ibadetlerinden bir tanesi Kur'an tilaveti buyururlar. Bizler de Kur'an'ın Ramazan bir fırsat, fırsat bu fırsat, Kur'an'ın manasıyla sizleri buluşturacağız. Tabi Kur'an'ın içeriğine baktığımız zaman ana hatlarıyla Kur'an itikadi esaslardan bahseder. Neye nasıl inanmamız gerektiğini. Sonra Allah'a karşı sorumluluğumuz, ibadetlerimizin neler olması gerektiğini, ibadet şekillerimizden, muamelattan, sosyal ilişkilerimizden, evliliğimizden boşanmamıza, aile hayatımızdan sair ilişkilerimize varana kadar yememizden içmemize bir ölçüt getirir Kur'an. Sonra ticari ilişkilerimize, daha sonra insanın yaratılış serüvenine, ahirete uzanan Ebedileşme sürecine, peygamberler hayatına, örnek insanların hayatına, Allah'a isyan edenlerin akıbetine dair ukubattan bahseder. Yapılan hataların cezalarının neler olduğunu, İslam hukukunun temel kaidelerine, ana umdelerinden bahseder. Dolayısıyla bizler de onlara işaret edeceğiz. Tabi Kur'an'ın ilk suresi Fatiha suresi. Fatiha suresi tabi Kur'an'ın özünü teşkil eden, Kur'an'ın kendisiyle başladığı bir sure. Onunla açılışı yapılır Kur'an. Onun için Fatiha'nın birçok ismi vardır. Ümmül Kitap'tır, Fatihatul Kitap'tır. Aynı zamanda kitabın özü, yani Kur'an-ı Azimuşşan'ın getirmiş olduğu ilahi mesajların özet olarak cem edildiği Sure-i Celile'dir Fatiha suresi. Allah'ın uluhiyetinden bahseder, nübüvvetten bahseder, ahiretten bahseder, ibadetten bahseder. Dolayısıyla İslam'ın temel esaslarının cem edildiği için Ummul Kitap olarak ifade edilir. Birçok ismi vardır. Seb'ul Mesani bir diğer isimlerinden bir tanesi Kur'an'ın, Fatiha'nın. Ne demektir? Namazda iki kez en az tekrarlanan sure olması vesilesiyle Seb'ul Mesani diye de ifade edilir. Tabi Kur'an-ı Azimuşşan'ı biz okumaya başlarken değerli kardeşlerim Euzu Besmele ile başlarız. Başta Euzu ile başlarız. Tabi Kur'an'da yer almaz ama Euzu billahi mineşşeytanirracim deriz. Ne demek? Aslında Nahl suresinde Cenab-ı Mevla فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ buyuruyor. Kur'an okumaya başladığın zaman kovulmuş şeytandan Allah'a sığın diye emir buyurur. Ona izafeten İslam alimleri Kur'an'a okumaya başladığı zaman Müslümanın Eûzuyla başlamasının mutlaka gerekliliğini ifade ederler. Eûzu Kur'an'ın surelerinin başında yer almaz ama bütün surelerin başında Besmele ile sureler başlar. Ancak 114 sure var Kur'an-ı Azimuşşan'da. 6236 ayette müteşekkil Kur'an-ı Azimuşşan. Yalnız 113 surenin başında Besmele yer alır. Bir surede Tevbe suresinde yer almaz. Ancak Neml suresinde de iki kez Besmele yer alır. Dolayısıyla 114 tane Besmele Kur'an'da geçmiş olur.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim derken mümin aslında ebtedi'u Bismillahirrahmanirrahim, yani ben Kur'an'ıma Cenab-ı Mevla'nın, Rabbimin Rahman ve Rahim olan merhameti bol ve bütün mahlukata şamil Rabbimin adıyla başlarım diye başlar. Aslında ebtedi'u veya esta'inu veya akra'u, hangi işe başlarsa mümin bunun tahtında aslında bir fiil ile başladığını ifade eder. Tabi Müslümanın dilinin virdidir besmele. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki kullum ri'in zibalin lem yebtedi bismillah fehu ebter. Hangi iş olursa olsun eğer besmele ile başlamamış ise o iş hayırla sonlanmaz. Dolayısıyla mümin başladığı işin hayırla sonlanabilmesi için mutlaka Allah'ın adıyla başlaması lazım. Hatta Peygamber Efendimiz Bismillahi la yadurru ma'ismihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim buyururlar. Yani Allah'ın adıyla başlanıldığı zaman yerde ve gökte bütün mahlukatın da şerrinden emin olunacağını ifade ederler. Evet, Fatiha ile başlıyoruz. Kur'an'ın özü olan, ana suresi olan Fatiha suremiz. Dolayısıyla biz her an müminin dilindedir. Namazlarımızda Hanefi fukahasına göre Fatiha'yı namazda okumak vücubiyet ifade eder. Peygamber Efendimiz Şafi'ul mezhep olan kardeşlerimiz de bilirler. Buyururlar ki la salate limen lem yakra bi fatihatel kitab. Fatiha okunmadığı zaman o namaz olmaz. Onun için bazı mezheplerde Fatiha okunmadığı zaman namaz ifsad olur. Dolayısıyla biz Hanefi fukahasına göre Hanefi mezhep olan kardeşlerimiz de Fatiha'yı okudukları zaman bir vücubiyet gereği, yani namazda Fatiha'yı okumak vacip mesabesindedir. Onun için Fatiha bizim aynı zamanda bir ibadet dilimizdir. Neden bahseder? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Her şeyden önce sahip olduğumuz nimetlerin Cenab-ı Mevla'nın bir ikramı olduğunu, kulun Allah'a, Mevla'ya muhtaç olduğunu, aslında kendisinin aciz olduğunu, Allah'ın kudretinin yanında olmadığı zaman hiçbir şeyde muktedir olamayacağını, bunu da hamdle izhar eder. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan, bütün mükevvenatın sahibi olan Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Hamd hem lafzen hem fiilen şükrü de içerisine alan bir ifadedir değerli kardeşlerim.
Cenab-ı Mevla'nın Rab ismiyle başlar. Burada Kur'an-ı Kerim'de Esmaül Hüsna'dan bahseder. Cenab-ı Hakk'ın birçok güzel isimlerinden bahseder. Onlardan bir tanesi Rab ismiyle Kur'an'ın ilk açılışı yapılmıştır. Buradaki temel amaç da şudur. Aslında Rab bütün kainatı evirip çeviren, terbiye eden, her şeyi yerli yerince yaratan, bir düzene koyan ifadesi bizim de inanan insanlar olarak hayatta başta kendi ailemiz, çocuklarımız olarak birinci sorumluluğumuzun da terbiye olduğunu, terbiyenin de Rab isminden müştak olduğunun bir işarinin de bu Esmaül Hüsna'da olduğunu İslam alimleri ifade ederler. Ar-Rahmanur-Rahim, Allah'ın rahmet, Rahman ve Rahim sıfatlarıyla başlar. Rahman bütün mükevvenata şamil, yani inanan inanmayan bütün mahlukatı içerisine alan Cenab-ı Mevla'nın esirgeyen ve bağışlayan diye Türkçe'ye çevirdiğimiz rahmeti sınırsız ifadesine gelir. Rahim biraz daha kendisine kul olanlara, biraz daha ukbaya taalluk edip Cenab-ı Mevla'nın inanan insanlara biraz daha özel ikramının bir ifadesidir. Dolayısıyla Rahim sadece kendisine samimi kullukta daim olan insanlara şamil bir sıfattır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ancak ibadet edilenin Cenab-ı Hak olduğunu, ondan başkasına ibadetin olmayacağını, ancak sana ibadet eder kul namazında İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Ve ibadetin Cenab-ı Mevla'ya yalnız yapılacağının bir ifadesi, yardımın da ancak Cenab-ı Hak tarafından olunduğu takdirde onun nihayetsiz olacağının bir ifadesi. Müminin dilinin virdi olan Fatiha suresinde duaların en güzelinden bir tanesi olan İhdinas sıratal mustakim. Allah'ım bizleri doğru yolundan ayırma. Allah'ım bizleri istikametten ayırma, sabit kadem eyle. İhdinas sıratal mustakim, bizleri sırat-ı müstakime hidayet eyle. Nedir bu sırat-ı müstakim? Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin diye ifade ediyor. Burada bir başka ayette bu nimet verdiğin, Allah'ım gazaba uğrayanların, dalalete düşenlerin değil, nimetine nail olan Güzel insanların yolundan bizleri ayırma. Kimler onlardır? Bir başka ayette nimete nail olanları da şöyle ifade eder. وَمَنْ يُطَعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ اُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Sıddıklar, şehitler, salihler, nebilerin yolundan bizi ayırma diye ifade eder. Sonunda da amin deriz. Allah'ım yaptığımız bu duaları kabul eyle diye meleklerin de iştirak ettiği bir duayla tamamlanır. İkinci suresi Kur'an'ın Bakara suresidir. Bakara suresi Kur'an'ın en uzun surelerinden bir tanesidir. 286 ayetten müteşekkil olan bir suredir. Bakara suresi hurufu mukatta ile başlar. Kur'an'ın 29 suresi yani özel şifreli harflerle başlar. Elif, La, Mim diye başlar. Tabi farklı manalar verilmiştir bu ifadelere ama İslam alimlerinin ekseri demişlerdir ki Allahu alem bi muradihim. Burada Cenab-ı Mevla neyi kastetti onu Allah'tan başka kimse bilemez. Tabi biz burada muhtasar okuduğumuz cüzün manasını sizlerle paylaşacağımız için kısa kısa geçiyoruz. Tabi Kur'an bir derya, zamanlar ötesi bir ulvi mesaj. Kısa zamanda onun manasına nüfuz etmemiz, sizlerle paylaşmamız belki mümkün olmayabilir ama buradaki temel maksadımız sizi Kur'an deryasına çekivermek, Kur'an'ın manasına nüfuz edebilmemiz için sizleri yönlendirebilmek. Dolayısıyla burada bu Kur'an-ı Azimuşşan'ın şüphe götürmeyen Allah'ın kelamı olduğunu, Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh huden lil muttaqîn. İşte bu kitabın içerisinde Allah'ın kelamı olduğu hususunda bir şüphenin olmadığını, muttaki insanlar için bir hidayet rehberi olduğunu, o muttakilerin de Allah'a gaybe iman eden, namazını kılan, Allah'ın vermiş olduğu rızıklardan infak eden insanlar olduğunu, müminlerin özelliklerinden bahseder. Cenab-ı Mevla'nın daha önceki peygamberlere indirdiğinden ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama indirilen bütün ilahi mesajlara inanması gerektiği, inanan insanlar olduğunu ifade eder. Sonra hidayet üzere olanların, mutluluğa erenlerin de bu özelliğe sahip olduğunu, muttaki insanların kimler olduğunu, mutlu olacak insanların hangi özelliklere sahip olduklarından bahsediverir. Bakara suresi tabi geçmiş peygamberlerin hayatından bahseder. Sureler isimlerini değerli izleyenlerim içerisinde ya yer alan bir kelimeden müteşekkil alır ki o surelerden birisi Bakara suresidir. Hazreti Musa'nın kavmiyle tebliğ mücadelesinde Cenab-ı Mevla'nın onlardan istemiş olduğu bir kurbanın şekli şemailiyle ilgili ifadesinin yer aldığı Bakara ismini alır. Dolayısıyla burada Hazreti Musa'nın kavmi İsrailoğullarıyla mücadelesinden bahseder. Sonra insanın yaratılış serüveninden bahseder. Cenab-ı Mevla'nın meleklere ben yeryüzünün bir halifesini yaratacağım, yeryüzünde bir halife yaratacağım. Bu konuda ne dersiniz diye buyurduğu zaman onlar Ya Rabbi kan dökecek, yeryüzünü ifsada ulaştıracak, ifsad edecek bir varlık mı yaratmak istiyorsun? Oysa ki biz seni tesbih ederiz, sana ibadet ederiz, isyan etmeyiz dedikleri zaman Cenab-ı Mevla Hazreti Adem'e bütün eşyanın esmaını, bütün varlıkların isimlerini öğrettiğini, meleklere onlara sorduğu zaman bundan aciz kaldıklarını, senin öğrettiğinden başka bir şeyi biz bilemeyeceğimizi, Hazreti Adem'in meleklerin karşısında Cenab-ı Mevla'nın sorduğu soruya öğrettiği eşyanın isimleriyle cevap verdiğini, Cenab-ı Mevla'nın işte siz bilmezsiniz ben bilirim dediğim budur diye ifade edilen Hazreti Adem'in insanoğlunun yaratılış serüveninden bahseder Bakara suresi. Sonra Hazreti Adem'in cennette misafir edilişi, sonra bir takım yasaklar koyuşu, o yasakların ihlal edilişi neticesi şeytanın o ihlal sürecinde Hazreti Adem'le eşi Hazreti Havva'nın şu ağaca yaklaşmayın dediğinde oraya yaklaştırdığını ve neticede dünya hayatını, dünya serüveninin nasıl başladığının ilk insanın yaratılışından itibaren bizlerle paylaşıverir değerli kardeşlerim. Bakara suresinin tabi bir diğer bu cüzde bizleri buluşturduğu önemli hususlardan bir tanesi bizim ibadet sorumluluğumuz içerisinde nelerin olduğunu, nelere müminin dikkat etmesi gerektiğini ve müminin hangi hususlara dikkat ettiği zaman Allah tarafından sevimli bir kul olacağının işarının, ifadesinin yer aldığı temel hususiyetlerden de bahseder.
Bu okuduğumuz cüzde Yahudilerin Allah'ın emirlerini ihlal edişi, akıbetinde hangi cezalara çarpılışından bahseder. Bir diğer hususta Kabe'nin inşa sürecinden bahseder. Hazreti İbrahim'in Kabe'nin inşası vazifesini aldıktan sonra yavrusu Hazreti İsmail'le beraber Kabe'yi inşa ettikten sonra Ebu Kubeys tepesine çıkıp Allahu Teala'ya dua edişini ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'un alim. Allah'ım emrediverdin, mabedini inşa ediverdim. Allah'ım oğlum İsmail'le beraber bizden kabul eyle, sen her şeyi bilensin Allah'ım diye yakardığından sonra çocuğuyla beraber Hazreti İsmail'le beraber Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina, Allah'ım ümmeten müslimeten lek, ben ve yavrumu Müslüman olarak, Müslüman bir zürriyetimi Müslüman bir ümmet kılmanı senden istiyorum diye Cenab-ı Mevla'ya yakarışından bahseder. Burada bir de Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın insanlığın bir hidayet rehberi olarak gönderilişinden bahseder. Der ki Hazreti İbrahim Rabbena veb'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatik ve yuallimuhumul kitabe vel hikme ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Allah'ım benden sonra gelecek zürriyetimden kitabını onlara okuyacak, onlara kitabı öğretecek, hikmeti tanıtacak, onları arındıracak Allah'ım bir peygamber göndermeni istiyorum. Çünkü sen her şeye kadirsin Allah'ım diye Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın gönderilişi konusunda Cenab-ı Mevla'ya iltica eder. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki ben atam İbrahim'in duasına, kardeşim İsa'nın müjdesine, annem Amine'nin rüyasına nail olmuş bir insanım diye buyurur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi bununla beraber İslam hukukunu ihtiva eden birçok temel esaslardan da bahseder. Ama biz onların detayını burada sizinle paylaşma imkanımız olmadığı için çok detayına giremeyeceğiz. Ama işin nihayetinde Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga ve nahnu lehu abidun. Son sayfada aslında müminin temel şiarının ne olması gerektiğini, Kur'an'ın aslında Allah'ın bir boyası olduğunu, müminin bu boyaya bürünmesi gerektiğini, bu yola girmesi gerektiğini, en güzel yolun, en güzel boyanın, en güzel şeklin, şemailin Allah'ın emrettiği çerçevede yaşama olduğunu ve bizlerin de Allah'a kulluğumuzu her halükarda ve nahnu lehu abidun ve ona hakkıyla ibadet eden kullar olabilmemiz için Allah'ın bize göndermiş olduğu bu ilahi mesajlara kulak verip o doğrultuda yaşamamız gerektiğini ifade eden birinci cüzde Bakara suresinin bu kısmındaki ilahi mesajlarla Cenab-ı Hak bizleri buluşturuveriyor. Cenab-ı Mevla Kur'an'ı hakkıyla okuyup, onu hakkıyla anlayıp hayatına taşıyan güzel insanlardan eylesin. Kur'an'ın feyzinden, bereketinden bizleri nasipdar eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Yarın görüşmek üzere.